Nasıl? Üşüyorsun sen ya? Hı? Nasılsın? Hay dostum benim. Üşüyorsun. Git kulübeye yat. Of of üşüyorsun. Git kulübeye gir be. Kulübede de hiçbir şey yok galiba ya. Ha, kulübende de bir battaniye koymamış. Battaniye almış ya. Vallahi billahi bak. İnsan bir battaniye koyar ya. Soğuk havada hayvanı üşüttüreceksin. Gir kulübene. Battaniyesi de yok bunun ya. Allahsız kitapsızlar. Bir hayvan besliyorsunuz, bir battaniye yok şurada ya. Allah'ına şaşayım ben senin. Allahsızsın sen. Allahsız kitapsız. İnsan bir kulübe koyar ya. Kulübe battaniye koyar ya. Şu hayvan soğukta donuyor ya. Gir içeri dostum. Kulübe battaniyesi de yok ya. Bakayım. Of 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 of. İçerisi toz içinde. İçerisi toz içinde. Ha, gir içeri de yat bakayım. Hadi üşüme ya. He dostum benim. Güzel dostum benim. Ah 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 ah. Ah dostum benim. Üşüyorsun, gir içeri. Battaniye de koymamış ya hayvana ya. Allahsız kitapsız bunlar, doğru değil mi? Ne? Ulan hayvan besliyorsan battaniyesi olması lazım. Üşüyor soğuk havada. Kime kızdın? Ha, kime kızdın? Ha. Victor ama. Victor geçiyor. Karga kondu bak, görüyor musun? Dur. Karga da kondu. Uçtu. Ey Allah'ım. Şey oldu ya.
Hadi hoşça kal. Gir bak içeri, üşüme. Hadi içeri gir, üşüme. Ben de yukarıya su koymam lazım. Senin suyu değiştirelim mi? Heh, suyunu da değiştirmiyorlar ya. Ey Allah'ım yarabbim. Of, of, of. Ah, of. Bir bakayım sen neresine.